Her gün aynı bataklıkta uyanan insanların %87'si kaydırıyor, şikayet ediyor, bir mucizeyi bekliyor. Ama işin acı tarafı şu, o mucize gelmeyecek. Ve sen belki de onlardan birisin. Ama şimdi sana hayatını tersine çevirecek 7 silah veriyorum. Bunlar pozitif düşün tarzı klişeler değil. Bunlar savaş kuralları. Birini bile atla, yerinde sayarsın. Hepsini uygula. 30 gün sonra aynaya baktığında ben ne yaptım böyle dersin. 1. Sabahın ilki 2 dakikası. İsyan başlasın. Gözünü açtığında telefonuna uzanıyorsan zaten savaşı kaybettin. İlk 120 saniye senin isyanın. Yastığa bugün pes etmiyorum diye bağır. Bir bardak suyu sanki hayat kurtarıyormuş gibi iç ve o gün fethedeceğin tek bir şeyi yaz. Bugün şunu yapacağım. Deneyeceğim değil, yapacağım. Güne köle gibi değil, lider gibi başla. Ki korkunu haritaya çevir. To do list yapmayı bırak. Çünkü çoğu kişi gerçekten yapması gereken şeyleri ertelemek için o listelere sarılıyor. Her gece seni korkutan ama hayatını değiştirecek 3 şeyi yaz. Mesaj at, yalanını bırak, beklediğin şeyi başlat. Yarın sadece bir tanesini yap. Unutma, korktuğun şey gitmen gereken yerdir. 3. Dopamin oruçları. Gerçek savaşa hazırlık. Tembel değilsin. Dopamin bağımlısısın. Sürekli kaydır, izle, tüket. Beynin gerçek mutluluğu unutmuş. Haftada 2 gün 12 saat boyunca bu yapay zevkleri kes. Sosyal medya yok, Netflix yok, abur cubur yok. Sadece sen ve düşüncelerin. İlk başta zor gelecek ama işte orada büyüyeceksin. Sıkıldığında kendinle tanışırsın. Akşam 5'te diriliş başlasın. Herkesin yorgun düştüğü saatte sen yeni başlıyorsun. Triple kill zamanı. Boş bir alışkanlığı kes. Küçük de olsa bir başarıyı kutla. Tembel halini sabote et. Spor eşyalarını hazırla. Ekran süresini kilitle. Günü kapatma. Ertesi güne hazırlık yap. 90 saniyelik ruh patlaması. Duygularını bastırma. Yönlendir. Bir alarm kur. 90 saniye boyunca tüm içindekileri dışarı sal. Bağır, gölge boksu yap. Titremek istiyorsan titret. Çünkü bilim diyor ki bir duygusal patlama 90 saniye sürer. Bastırırsan seni yönetir. Salarsan sen yönetirsin. Gece yatmadan gerçekle yüzleş. Yatmadan önce kendine bir mesaj yaz. Gerçek bir itiraf. Şu an olduğum halden memnun değilim. Onu seviyorum ama o beni sevmiyor. Hayallerimi erteliyorum çünkü korkuyorum. Filtresiz. Sadece sen ve senin gerçeğin.
30 gün sonra hepsini oku. Ya seni yıkar ya seni ayağa kaldırır. Ama değişim ancak yüzleşmeyle başlar. Pazar günleri şok et kendini. Rutin seni öldürür. Sarsılman gerek. Her pazar kendini zorla. Soğuk duş, tanımadığın biriyle 20 dakika muhabbet. Yeni bir şeye kaydol. Konfor değil. Kaos seni büyütür. Kendini aramana gerek yok. Kendini yaratman gerek. Yeni yıl? Gerek yok. Koç? Hayır. İzin? Unut gitsin. Sadece bu 7 alışkanlık ve uygulayacak cesaret. Birini seç. 48 saat boyunca. Canın pahasına uygula. Çünkü bir yerlerde, sen de biliyorsun, bu sefer gerçekten fark yaratmak zorundasın.